İrem'in gezdireceği ikinci ev. İstanbul Ümraniye'de 3+1 120 metrekare merkezi ısıtma sistemli site içinde merkezi konumda açık ve kapalı otoparklı bahçe katı kullanımlı 7/24 güvenlikli.
Buyurun. Beğeneceğinizi düşündüğüm kocaman olan ikinci evim.
Wow.
Hani diğerine nazaran kocaman bu arada.
Gerçekten
Çok güzelmiş.
Büyükmüş.
giriş çok iyi.
Evet, holümüz çok güzel.
Çok güzel.
Burada böyle kocaman bildiğiniz yazlık kışlık bütün ayakkabıları koyabileceğiniz bir
Wow.
Çok kullanışlı.
bayağı büyük bir ayakkabı dolabımız ve serimiz var. Hemen yan tarafını gösteriyorum. Burada da böyle kıyafetlerimizi, montlarımızı asacağımız bir alanımız var.
Çok kullanışlı.
Harika.
Bu vavları harikalarınızı tutun. Çünkü daha çok söyleyeceğiz bunu. Hazırsak salonumuzla başlayalım.
Hı hı.
Olur mu?
Olur.
Tabii ki.
Böyle Zafer abicim seni alayım.
Tabii ki.
Buyurun. Zafer abim bizi buyur etti Gizem. Bugün salonumuzu babadan görüyoruz.
Buyurun.
<laughs> Geniş.
Bayağı geniş.
Bayağı geniş. Bayağı boydan boya camlı. Evimiz diğerine nazaran 120 metrekare. Geniş salon, geniş odalarımız var. Hele bir de mutfağı size göstermek için sabırsızlanıyorum. 3+1 ve çok güzel, yine burası da çok güzel bir muhitte. Sana bir oda var. Gitmek istemeyeceksin, bunu ben sana söyleyeyim.
Bakalım, beklenti
Hadi bakalım.
Evet.
yükselttiniz.
Salonda mutlu muyuz?
Evet, salon okey.
Mutluyuz.
O zaman şöyle yapmak istiyorum. Normalde buradan direkt biz mutfağa gidiyorduk. Şimdi ben diğer evde mutfakta sizi üzdüm. Bunu istiyorum ki en son mutfağa gidelim. En son mutfakta kalalım. Hatta fiyatımızı da orada konuşuruz. Oradan da finale geçeriz. Biz şimdilik buradan ilk odamızla devam edelim.
Olur.
Tabii.
Okey miyiz?
Okey.
O zaman böyle buyurun, ben de geliyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Buyurun, ebeveyn banyolu odamız.
Bu oda çok güzel.
Ben sana ne dedim?
Tam yani buraya her şeyimi sığdırabilirim. Çok da güzel olur. Ama böylesine bir oda yeni eşyaları da hak ediyor bence.
Kızım, biraz sakin ol istersen. Ev taşıyacağız. Bir sürü masrafımız olacak. Eşyaları yenilemek için biraz beklememiz gerekebilir.
Ama söz vermiştiniz, onu tutacaksınız diye düşünüyorum.
Sana bir bütçe veririz. Ona göre döşersin.
Tabii ben ona da evet şu an tamamım.
O zaman yani sana ben bu odada hayal et diyemem. Sen zaten bu odayı hayal ettiğin şekilde yapacaksın gibime geliyor ve sana bu konuda gerçekten güvenim sonsuz.
Ben her şeyi yerli yerine koydum bile yani. Evet.
Banyomuza da bakalım. Oradan ikinci odamıza geçelim.
Tabii.
Tabii ki.
Tabii.
Olur mu?
Olur.
Olur olur.
O zaman ben şöyle kapıyı açayım.
Buyurun Gizem Hanımcığım, buyurun.
Teşekkür ederim.
Böyle banyoya. Babamız buyurun. Cam detayına bence dikkat et orada.
Gayet güzel.
Duşakabin güzel, kullanışlı.
Evet, çok güzel.
Lavabo güzel.
Geniş.
Evet, ferah bir banyo.
Evet, alan iyi.
Kesinlikle.
Evet, evet.
O zaman burayı da beğendiysek ikinci odamıza geçebiliriz. O zaman böyle beni takip edin. Buyurun.
Tabii.
Buyurun. Bu da ikinci odamız.
Güzel.
Bence de güzel. Lütfen.
Oldukça güzel.
Burası misafir odası olabilir. Anneannemiz için bir oda olabilir.
Olabilir.
Kesinlikle.
Hı hı. Ki büyüklüğü iyi.
Kesinlikle. Beni çok şaşırttınız bu evde İrem Hanım.
Burası aynen ya, bence de hem sizin halanız için geldiği zaman kalabilir.
Kesinlikle.
Hem anneannemiz için gelip kalabilir.
Kesinlikle.
Ki buraya yani bir dolapta sığar, bir yatakta
Kesinlikle.
Evet, rahatlıkla
sığar.
Yatak, bir de masa olabilir.
sığar.
Yani belki hani nasıl isterseniz ama bence gayet geniş.
O da güzel bizim için bir artı.
Harika.
Burası da okey.
Evet.
Yani bu odayı da beğendik.
Okey miyiz?
Tabii.
Okeyiz.
O zaman
<clears throat> Tabii planlamayı sonra yapacağız. Hangi oda kim için olacak sonra yapacağız.
bence şimdi ben sizin odanıza gidiyormuşum gibime geliyor. Haydi bakalım.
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 Bakalım göreceğiz.
Aynen bakalım. Bence orası sizin odanız olur gibi. Buyurun.
İnşallah.
Buyurun. Böyle alayım sizleri. Burası da benim düşünceme göre tabii ki sizlerin odası.
Bence uygun.
Evet, mümkün.
Şöyle Seher abla, buradan böyle boydan boya sizin yani dolap mesela tam sığar. Böyle dışarıda kalır kapının orada. Buraya da yatağınız.
Bence de uygun.
Evet, çok mantıklı.
Yani dolabı kurduktan sonra orada hareket alanı da kalıyor oldukça.
Tabii tabii baya baya kalıyor.
Evet, evet.
Evet, bence olabilir burası.
O zaman yüzümüz gülüyor, mutluyuz, enerjiyiz bu sefer banyomuza.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Banyoyu da görelim.
Evet. Buyurun. Bu da banyomuz.
Oo, gerçekten harika.
Hı hı. Harika.
Siyahla beyazın uyumu.
Evet, kesinlikle.
Islak zeminlerin güzelliği.
Duşakabin de oldukça büyük, rahat, kullanışlı.
Evet, böyle bakın.
Hı hı.
Arkanızdaki dolaplar.
Aynen. Çok kullanışlı gerçekten.
Yani bu zaten Gizem'in ayrı bir banyosu olacağı için burası size ait gibi bir şey.
Evet, kesinlikle.
Misafirler geldiği zaman kullanacak, o kadar.
Lavaboya da bayıldım. Renkler harika.
Evet, bence de çok güzel.
Çok uyumlu.
Hemen burada da çamaşır makinesi yerimiz de var.
Çok iyi. Çok çok iyi gerçekten.
Sizin yüzünüzdeki gülümseme. Yani gerçekten şu an beni çok mutlu ediyorsunuz. Ama
Asıl bombaya geliyoruz galiba.
Ama evet, merakla beklediğimiz, içimizin içimize sığmadığı, görmek için can attığımız
banyoda okeysek.
Özellikle senin.
son nokta.
Banyoda okeysek.
Biz buradan nereye gidiyoruz? Mutfağımıza. Benim öve öve bitiremediğim, bitirmek istemediğim mutfağım.
Gerçekten çok güzel. Tek kelimeyle harika. Bütün mutfaklarla buraya kıyasladığımda tek geçerim. Çok güzel. Çok kullanışlı, çok geniş, çok ferah. Çekmeceler çok büyük, dolaplar çok fazla. Rahat rahat bütün her şeyimi yerleştirebileceğim.
Şimdi bizim 3+1 120 metrekare olan evimiz için, hani evi gördünüz, petekli yerleri gördünüz, parkelerimizin ne kadar kaliteli olduğunu gördünüz. Zaten size söylemiştim finalimizi mutfağımızda yapacağımızı ve isterseniz daha hani sizi tekrardan salona da yormayayım. Böyle aydınlık, böyle büyük, <laughs> böyle güzel mutfağımızda fiyatımızı konuşalım. Finalimize doğru geçeriz buradan da.
Siz aylık kira tahminlerini konuşmak üzere hazırlanırken biz de evi bir kez daha hatırlayalım.
Şimdi arabacı ailem, sizlerden minik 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 bir tahmin rica edeceğim. Evet Gizem Hanımcığım.
İlk tahmin yapmak istiyorum. Bence yani daha yüksek de olabilir ama enerji göndereyim. Daha yüksek olmaması açısından bizim üst limitimiz 20 binde. O yüzden ben 20 bin demek istiyorum.
Tamam Seher ablacığım.
Bilemiyorum. Benim de aslında aklımdan 20 bin, yani içimden gelen o 20 bin olmasını temenni ediyorum ama sanırım biraz üstünde.
Zafer abicim.
Bence de 20 bin makul bir fiyat.
O zaman sizleri hani üzmek istemiyorum. Bence bir düşünün de derim.
Lütfen sakin sakin alıştıra alıştıra söyleyin.
Bence düşünün derim ama Zafer abicim bunu bir düşün.
Düşünelim dedim.
Evimizin fiyatı 22.000 TL. Aile kiramız.
Tahmin etmiştim bütçemizin üstünde olabileceğini.
Ama bak boya masrafın az, boya masrafın az, boya masrafın yok. Yani hani seni bir tık böyle masraflardan kurtarıyoruz aslında. Bir düşünün. Hiç suratınızı asmanızı istemiyorum.
Çok istemiştim yani beklediğim gibi çıkmasını. Özür dilerim. Rakamın. Hayırlısı diyelim.
Bir konuşalım aramızda.
Evet. Belki Zafer abi kırmaz hiçbirimizi.
Hayırlısı diyelim o zaman.
Bir bakarız.
Tamam, bir bakalım.
O zaman Yiğit'in yana doğru, final anımıza doğru gidelim diyorum. Buyurun.
Hadi bakalım.